Halit. Gel şöyle uzan gel.
Gelin uyuşalım. Şüpheli.
Seni yağmur çamur dinlemeden ne diyorum?
O ne lan?
Şş, yapma oğlum, yapma.
Yağmur.
Kışkırtırlar yüzümüzü.
Neydi şey haber ezeli? Neydi şey haber ezeli son müziği?
B B G evinde gene olay çıktı.
Ram.
Dört kişi öldü, sekiz kişi kedi
Yaralan. Sekiz kişi tuvalete gitti.
işediler.
An.
Aysel Nur'la Mithat Can acayip sivişti. Dayanamadıklarını belirterekten dediler ki artık böyle olmuyor. seksen günden sonra devre alem yapıyor millet. Biz de sivişmeden yapamadık. O yüzden biraz tepiştik. Kötü bir niyetim yoktu dedi.
Rım.
İşte o köpek.
<laughs>
Dalga içine bak. Süleyman.
Yok, şey, flash, flash haberde köyü kurtlar bastı.
Eren. Van. Van.
Abi sokak köpeğini gösteriyor. İşte o kurt. Ding, ding.
Kurt köpeği. Haberi yanlış lanse etmişler.
Ayağımı neye batırdın?
Abi ileride çevirme var.
Tavuk çevirme.
<laughs> Yok, kanat çevirmeye mi çıkmış? <laughs> Altı milim. Aksiyon oldu, vallahi aksiyon oldu. Oo, abi cimi cimi de var bizde.
O ne?
O şu var ya hani şu yukarıdan aşağı iniyor, dışarı çıkıyor.
O kim lan?
Ne oldu?